YouTube para kazanma programını durdurdu. Bugün bu videoda bunu anlatacağım. YouTube para kazanma programımı neden durdurdu ve ben bunu nasıl fark ettim ve açmak için ne yaptım, neler yaptım, bugün sizlere bunu anlatacağım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi YouTube Stüdyo'da her gün girip en azından bir analizlere falan bakıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 tane sekme görünüyor. Sağ alttaki de son 48 saat hariç olan o ay içerisindeki son 28 günlük kazancı gösteriyor. Bu da tabii insanı mutlu ediyor. Yani şu an yeni bir hesap olmam, para kazanmaya yönelik videolar çok çekmiyor olmama rağmen günlük 10 TL, 15 TL gibi kazançları görmek insanı mutlu ediyor. Yani bence YouTube'un, yani sosyal medya içerisindeki emeğinizin para olarak karşılığını alabileceğiniz en güzel mecralardan birisi bence YouTube. Ve geçen hafta bir gün bu altta görmüş olduğunuz abone sayısı ve tahmini gelirler sekmesi kapandı. Ben de zannettim ki herhalde YouTube'a bir güncelleme geldi. Bundan sonra bunlar görünmeyecek. Analizlerde görebileceğimi düşündüm. Kendimce çıkarımlar yaptım. Fakat gelire girdiğim zaman gelirde de gelir kısmına girdiğim, hani ekranda bu iki tane sekme her gün görünen sekme burada görünmediği için de dedim gelirlerime girip bir bakayım. Gelirlere girdiğim zaman da bu şekilde bir 3 tane tik var para kazanma aşamasında. Temel şartları inceleyen program. En altta kanalınızın incelenmesini bekleyin. Bunların hepsi onaylanmış. YouTube AdSense ayarlarında bir ikaz var. Yani hiç aklıma gelmiyor benim ya. Acaba bu neden yok? Ben hep şey düşünüyorum. Güncelleme oldu da bunlar düzelecek. 2 gün geçti, 3 gün geçti ve ben üçüncüsü gün bir fark ettim. Bu altta görmüş olduğunuz çizgi dibe vurmuş ve 3 gündür de sıfır kazanç var. Yani yaklaşık günde 15 TL'den 50 TL'lik bir kazancım yatmamış. Ben ondan sonra uyandım. Hemen ben ondan sonra bunun demek ki bir ikaz olduğunu anladım. Buna uyandım ben ve hemen bu görmüş olduğunuz YouTube AdSense için ayarlar bölümüne girdim. Bilgisayardan girdim. Oradan beni AdSense'e gönderdi. AdSense'te de kimlik doğrulamam istendi. Kimlik doğrulamada da nüfus cüzdanı, pasaport ve ehliyet gibi, şu an onların ben görüntüsünü almadığım için sizlerle paylaşamıyorum. Yanımda ehliyetim vardı. Ehliyetten onaylamayı seçtim. Önce ehliyeti bir ön yüzünü, arka yüzünü onayla, arka yüzünün fotoğrafı, ön yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz. Arka yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz. Daha sonra benden bunun yetersiz olduğunu ve ekran görüntüsü alacağını söyledi. Hani bankalar şu anda yeni hesap açarken yapıyorlar ya arkadaşlar, eğer cep telefonundan hesap açmışsanız işte yüzünüzü okutun, sağa dönün, sola dönün. Bunu YouTube'da yaptı ve çok kolay bir şekilde hesabın onaylandığını söyledi.
Tabii arka planda hemen bu para kazanmanın aktif olacağı görünmediği için de sanırım 12.35, yanlış hatırlamıyorsam da birkaç saat sonra para kazanmam aktif hale geldi ve şu anda da günlük para kazançlarım tekrar yatmaya başladı. Tabii bu yine kazançlar hemen olmadı. 24 Ağustos'tan 25 Ağustos, 26 Ağustos, 27 Ağustos, ben 28 Ağustos'ta açtım bunu. Yani 4 gün sonra fark ettim. Aslında fark ettim ama ben yine tekrarlayacağım. Yani bir güncelleme var. Hani maillere baktım. Maillerde bir şey yok. Ve YouTube'a da mail attım. Dedim ki böyle böyle 3 gündür param sıfır görünüyor. Hani direkt söylemedim acaba bir yanlışlık mı var diye de inceleyebilir misiniz? Neden kaynaklanıyor diye de bir mesaj yazdım. Onlar da zaten bana mesaj gönderdiklerinde aslında para kazanma hesabım açılmıştı. Ben olayı çoktan fark ettiğimden dolayı. Onlar da biraz uzunca bir mail yazmışlar. Şurayı kontrol et, burayı kontrol et. Şu an onu burada paylaşmayacağım. Velhasıl bu şekilde bir YouTube para kazanma programım durdu ve daha sonra başlangıcını bu şekilde yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Eğer YouTube'da yeni para kazanmaya başlamışsanız bunlar başınıza gelebilir. Yani belki ilerleyen zamanda da insanların başına gelir, bilemiyorum. Bu konuda da bir video çekmek istedim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. YouTube'a video atmaya devam edin arkadaşlar. Yılmadan videolarınızı yüklemeye devam edin. Özellikle sevdiğiniz konularda videolar yüklemeye devam ederseniz yorulmadan, yılmadan devam edersiniz. Yani bu rakamlar belki çok çok küçük görünebilir ama insanın biraz önce de bahsettiğim gibi emeğinin karşılığını bir şekilde görüyor olması, kuruşlarla bile görüyor olması onu mutlu ediyor, motive ediyor devam etmesi için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.